Arkadaşlar şimdi sizlerle dinozor savaşı yapacağız.
Dinozor savaş oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Yusuf Emir'le beraber.
Evet.
Evet, başlayalım mı oyuna? Çok heyecanlıyım. Ama önce bizim bir de seyircilerimiz var. Onları size göstermek istiyorum. Bakın. Seyircilerimiz burada. Onlar bizi seyrediyor. Emir onları size, sizinle tanıştırsın.
Ee, merhaba. Merhaba.
Necati ve Şirin ve bizim kedimiz neydi? Pofuduk muydu? İsmini sen koymuştun.
Boncuk.
Boncuk. Gel şimdi bebeğim. Hadi savaşımıza başlayalım. Dinozor savaşı. İlk önce bunları bir tanıştıralım Emirciğim. Arkadaşlarımızla. Yusuf Emir e, etoburlarla savaşacak. Ben de otoburlarla savaşacağım. Bu savaşı ben kazanacağım. Yoksa Yusuf Emir mi kazanacak? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Bir, iki, üç, başla. Hmm, geliyorum. Seni halt edeceğim. Hayır, hayır, ben seni yeneceğim. Bırak beni, bırak. Bırak dedim. Bıraksana be. Ah. Ah. Ah, çok yaralandım. Artık benden bir fayda olmaz arkadaşlar. Hemen kuyruğumdan çekiyorum ve hemen kenara ayrılıyoruz. Yenildim. Şu an bir sıfır Yusuf Emir önde arkadaşlar. Ve evet, arkadaşlarımın intikamını alacağım senden. Bırak beni, bırak. Bırak beni. Bırakır mısın lütfen? Al sana, al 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 al. Al. Dikenlerimle, dikenlerimle. Ve Yusuf Emir'i yendim. Yusuf Emir hemen al bakalım dinozorunu kenara. Evet, şu an bir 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 olduk Yusuf Emir'le. Oğlum çekil bakalım. Evet. Şimdi sarı dinozorla turuncu dinozor savaşacak. Seni arkadaşımın intikamını alacağım al sana. Bırak beni. Bırak. Bırak. Ay ay ay. Oy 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 oy. Karma karma. Oy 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 oy. Ve öldüm galiba. Ay ay ay. Son nefesimi veriyorum. Yapma. Yapma bana bunu. Aha. Aha. Hmm. Ay gittim galiba ben arkadaşlar. Aa, beni de arkadaşımın yanına götürün. Evet. Evet Yusuf Emir. Ama bu boynuzlu onların intikamını alacak. Al sana Yusuf Emir'i yeneceğim. Yusuf Emir'i yeneceğim. Al sana, al sana, al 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 al.
Al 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 al. Bu savaşı kazanacağız. Bu savaşı kazanacağız Emir'le.
Dostlar yardım edin.
Yusuf Emir'i yeneceğim.
Yardım edin. Yardım edin dostlar.
Al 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 al.
Dostlar yardım edin.
Ulan hiç ölmüyor bu arkadaş.
Arkadaş.
Bu nasıl bir şey yahu?
Arkadaşlar yardım edin. Yardım. Ah ah kafamı kopardın ah. Ah battı battı.
Ay, bir türlü yenemedim bu çocuk. Bu dinozor nasıl bir dinozor arkadaş?
Ah, çocuklar.
Nasıl ama, nasıl ama geçirdim gördünüz mü?
Aa, çocuklar.
Ve evet arkadaşlar, savaş.
Çocuklar. Çocuklar.
Ve ben gittim.
Hı?
Bunların ikisi de birbirini herhalde yendi. Emir sen de kuyruğundan tut ve çek. Ay, çok kötüyüm arkadaşlar. Daha fazla dayanamıyorum. Pırt. Oldum. Ama beni yenemeyecek. Bakın bana bakın. Dikenlerime bir bakın.
Aa,
Ne kadar da tehlikeliyim. Seni yeneceğim, yeneceğim.
hadi.
Al sana, al al al.
Bu da bu da tam bir hadi.
Dikenlerimi batırıyorum. Al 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 al.
Bu da tam bir hadi. Hadi. Aşağı ay ay ah ah.
Al sana al. Yeneceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Yusuf Emir'i yeneceğim. Ve şu an ters takla atıyorum. Dikenlerimle şılap.
Aşağı.
Şılap. Ve dikenlerim battı ve pırt oldu. Gördünüz mü? Yendim onu, yendim. Şampiyonum. Sadece ben şampiyonum. Her diğer arkadaşım da yenerse biz kazanacağız, değil mi Yusuf Emir?
Şey, e, e,
Evet, şimdi zıplayan ka kanguru dinozor. Yeneceğim seni bir, yeneceğim. Ulan yenemiyorum. Ah. Ah. Arkadaşlar sıkıştım. Sıkıştım. Zıplayamıyorum ben yahu.
Oy. Kanguruluktan pes ettim galiba. Biraz zıplasaydım iyiydi. Maalesef. Elveda arkadaşlar. Bırak beni. Bırak. Nereye götürüyorsun beni?
Zıpla.
Oy. Düştüm.
Al sen de zıpla. Zıplamak. Zıpladın işte. Gördün mü?
Ama öldüm. Öldüm arkadaşlar. Hemen bunu kuyruğumdan tutayım. Tutun beni, götürün arkadaşlarımın yanına. Götürün.
Oha, ben seni bilmem.
Götürün. Merhaba arkadaşlar. Yaralandım ve şu an şu an kötüyüm.
İkisi de öldü.
Hayır, savaş daha başlamadı. Mızıkçılık yapma Emir. Seni yeneceğim. Son, son, son dinozorumuz kaldı. Ve şampiyon olan bu dikenli dinozorum ve rengiyle, dikenleriyle harika olan bir dinozorum ben. Seni yeneceğim. Yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim. Ay, ay, yenemiyorum. Yenemiyorum. İnanmıyorum. Yenemiyorum. Ve yendi Emir beni.
Ha, ham.
Aa. Evet arkadaşlar, ben yenildim. Ay, ve şampiyon belli oldu. Kimmiş şampiyon?
Yaşasın arkadaşlar, ben şampiyon oldum. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi ve
Evet.